Merhaba arkadaşlar. Bugün bu dersimize taban değiştirmeden bahsedeceğim. Şimdi logaritma a tabanında b ifadesini ben log b bölü log a şeklinde yazabilirim. Tabanı da herhangi bir herhangi bir e, reel sayı olmak üzere c, c tabanında yazabilirim. Benzer mantıkla logaritmayı ben ln b bölü ln a biçiminde de yazabilirim. Şimdi arkadaşlar burada hemen bir örneğimiz var. Bakalım. Logaritma iki tabanında üçü ben log üç bölü log iki. Taban değiştirip yedi tabanında kırk bir tabanında yazabilirim. Ne demiştim? Bunu ben ln şeklinde de yazabilirim. Ee, ln üç bölü ln iki biçiminde de yazılabilir. Şimdi burada önemli bir kural var arkadaşlar. Kuralımız şudur. Logaritma, logaritma, şuna yıldız atalım. A tabanında B ifadesi bir bölü logaritma B tabanında A'ya eşittir. Yani örnek verecek olursak logaritma üç tabanında beş ifadesi bir bölü logaritma beş tabanında üçe eşittir. Baktığınız zaman ne oluyor? üç ile beş yer değiştiriyor. Devam edelim. Şimdi diğer bir özelliğimiz, şöyle kalemin rengini değiştirelim arkadaşlar. Diğer bir özelliğimiz şöyle, logaritmada çarpım durumunda diyor sadeleştirme yapabilirsin. Aslında bu nereden geliyor? Ben bunu log b bölü log a, benzer mantıkla log c bölü log b çarpı log d bölü log c biçimde yazarsam gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bakın log b'ler log c'ler birbirine götürecek. Log a ve log d kalacak. Buradan ifademiz a tabanında d'ye eşit olarak gelecek. Bunu ben bunu ben her zaman böyle uzun uzun yapmama gerek var mı? Tabii ki yok. Burada şöyle yapabilirsin. Ee, bir saniye. Soruya dönelim. Burada şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Uzun uzun yapmanıza gerek yok. Hemen sadeleştirme yapabilirsiniz. B ile bir alttan bir üstten, bakın dikkat edin. Bir alttan bir üstten olacak şekilde C ile C gider. Ne kalır? A ve D kalır. Bu da A tabanında D'ye eşittir arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi arkadaşlar verilen ifadede hangisi logaritma ikiye eşit değildir diyor. Cevabımız E seçeneğidir. Hemen bakalım. Ben bunu, ben bunu logaritmaya çevirirsem bu logaritma beş bölü logaritma ikidir arkadaşlar. Bunu, bunu ben düzenlediğim zaman, baktığım zaman bu nedir arkadaşlar? Logaritma iki tabanında beştir. Bu log ikiye eşit midir? Hayır. Çünkü logaritma iki demek on tabanında demek. Cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Diğerleri doğrudur. Evet. Farklı bir soru çözelim. Şimdi burada bu işlemin sonucu hangisine eşittir diyor. Az önce yaptığımız mantığı kullanalım. Şöyle. Dedik ki biz çarpım durumunda logaritmada sadeleştirme yapabiliriz. Bir alttan bir üstten. B ile B gitti. C ile C gitti. Ne kaldı? Logaritma A tabanında D. E o zaman birinci ifade doğrudur. Şimdi ben bunu ters çevirirsem az önceki kuraldan ne olur? A ve D yer değiştirir. Yani D tabanında A olur. Bu ifade de doğrudur. Ben bunu, ben bunu ln olarak yazarsam ln D bölü ln A'dır. O halde bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneği. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şu soruyu bir çözelim. Ben burada dördü, şuradaki dördü iki üzeri iki diye yazıp şu ikiyi başa gönderirsem iki çarpı logaritma üç tabanında iki eşittir A. Her tarafı ikiye bölecek olursam logaritma üç tabanında iki dediğim ifade A bölü ikiye eşittir. Bu elimizde dursun. Şimdi arkadaşlar şu verilen ifadeyi üç tabanında taban değiştirmeyi kullanıyorum. üç tabanında yazalım. Şimdi üç tabanında yazalım arkadaşlar. Logaritma, logaritma üç tabanında elli dört bölü diyorum. Logaritma üç tabanında kırk sekiz. Şimdi burada e, rengini değiştirelim. Ben burada elli dördü, elli dördü yirmi yedi çarpı iki, kırk sekizi de on altı çarpı üç diye ayırsam. Şimdi yirmi yedi üçün küpüdür zaten. Ben bunu üç tabanında üçün küpü çarpımda toplamaya dönüşecektir. Logaritma üç tabanında iki diye ayırdım. Benzer mantıkla on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. Logaritma üç tabanında ikinin dördüncü kuvveti çarpmada logaritma toplamaya dönüşecektir. üç tabanında üç. Şimdi arkadaşlar devam edelim.
Şu üçü başa göndereceğim. Benzer mantıkla dördü de başa göndereceğim. Şöyle yazalım. Ne oldu burası? üç çarpı logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında iki. üç tabanında iki bölü dört çarpı logaritma üç tabanında iki artı logaritma üç tabanında üç zaten birdir. Şurası da birdir, yazalım şuraları. Şimdi arkadaşlar yukarıya alır, alırsam çözümü alalım. Şurası ne oldu? üç artı logaritma üç tabanında ikinin zaten ne olduğunu buldum ben. A bölü iki olduğunu yazalım. A bölü iki bölü bölü. Şurada da ne yazacağız arkadaşlar? Aynı mantıkla. Şurada e, dört çarpı logaritma üç tabanında iki zaten A bölü iki eşit, yazalım o zaman. dört çarpı A bölü iki artı bir. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Burası ne geldi arkadaşlar? altı artı A bölü iki bölü. Buradan da iki A artı bir geldi. Şimdi bölmede birinci aynen, ikinci ters çevrilir çarpılır. Yazalım. altı artı A bölü iki ters çevirip çarpalım iki A artı bir ile. Buradan cevabımız altı artı A bölü dört A artı iki olarak gelecektir. Baktığımız zaman bize cevabın e, Denizli olduğunu verir. Evet, devam edelim. Bir soru daha çözelim, bitirelim. Evet, şimdi arkadaşlar burada bana neyi vermiş? Ln on. Ln onun A olduğunu söylemiş. A'nın çarpma işlemine göre tersi. Şimdi arkadaşlar çarpma işlemine göre tersi ne olacaktır? Bölme olacaktır. Yani bir bölü A olacaktır. Şimdi ben A gördüğüm yere ne yazacağım? A gördüğüm yere ln on yazacağım. bir bölü ln onu soruyor. Şimdi baktığım zaman şıkları, şıklara göre düzeltmem lazım. Ben burada bir bölü ln dediğim şeyde logaritma e tabanında demektir. Şimdi şıklara baktığım zaman bunu arıyorum. E bunu bulamadıysam bunu benim ters çevirmem lazım. Ters çevirirsem ne olur? Logaritma onla e yer değiştirir. on tabanında e olur. Şimdi arkadaşlar biz ne demiştik? Logaritmada tabanı on sa yazmak zorunda değilsin. Ben bunu log e olarak da yazabilirim. Baktığınız zaman cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar.